Saksıda ektiğimiz salatalıklar bir e, türlü tutmuyorsa eğer, bunun sebebi tozlanmanın olmamasından dolayı. Tozlanmaya yardımcı olabilmek için burada gördüğünüz gibi erkek ve dişi çiçekleri var. Dişi çiçekler burada gördüğünüz gibi sapında meyvesiyle olur. Şöyle, ama erkek çiçekler şöyle sapında sadece sap olur. Dikkat ettiğiniz gibi. Şurada döllenmemiş bir çiçeği görüyorsunuz. Ve sararıp kopmak zorunda. Gördüğünüz gibi arkadaşlar meyve olmuş ama döllenmediği için sararıp kurumuş. Ama şurada gördüğünüz gibi sapıyla birlikte işte salatalığı görünüyor. Çiçek döllendiği için sapından tutmuş. Eğer ki böyle bir döllenme sorununuz varsa şöyle erkek bir çiçeği tutup şöyle şu yöntemle dölleyebilirsiniz arkadaşlar. Erkek çiçeği dişi çiçeği çiçeğe vurarak dölleyebilirsiniz ve o şey meyve durur. Gördüğünüz gibi çiçekler açmış arkadaşlar. Genellikle ilk açan çiçekler erkek çiçekler oluyor ve tozlanmaya oradan başlanıyor. Eğer mümkünse böyle ellerimizle vurup yine tozlanmaya yardımcı olabiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burası salatalık köşemiz. Çiçekleri açmış. Bazıları döllenmiş, bazıları döllenmemiş. Daha yeni açıyorlar. Tabi Urfa sıcak bir memleket olduğu için sıcağa karşı bol bol sulamak lazım. Evet. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Evet, burada da birbirine sarılmışlar. Düzeltiyoruz. Hepinize iyi günler dilerim.